Anadolu Gençlik Derneği, sevgi ve kardeşliğin teminatı.
Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Sayın Fatih Yılmaz'ı stüdyolarımızda ağırlamıştık. Kendisi Anadolu Gençlik Derneği İzmir Şube Başkanı. O gün çok konular konuşmuştuk. Seyahatlerden bahsetmiştik, organizasyonlardan bahsetmiştik. Bakalım o günden bu yana neler değişti, hangi vaat ettiği sözler tutuldu, neler yapıldı, bunları konuşacağız. Ama öncelikle hoş geldiniz diyoruz. Sayın Yılmaz hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Evet, geçen programda e, bir hayli konu konuşmuştuk ama benim hafızamda kalan e, bir Çanakkale geziniz vardı.
Evet.
E, bu gerçekleşti mi? Başka e, o süreden bu yana neler yaptınız?
Evet. Öncelikle tekrar bize bu fırsatı verdiğiniz için sizin nezdinizde Prime T V çalışanlarına teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi biz Çanakkale programını gerçekleştirdik. Tabii programdan önce bunun e, bazı hazırlıkları da yapıldı.
Hı hı. Evet.
İşte duyurusu, tanıtımı vesaire. Ondan evvel de e, en önemlisi bir sevgi yürüyüşü gerçekleştirdik.
Hı hı.
Çanakkale programı, Çanakkale Şehitleri Sevgi Yürüyüşü diye.
Hı hı.
E, Cumhuriyet Meydanı'ndan e, başlayan bir yürüyüş oldu bu.
Evet.
Aşağı yukarı üç yüze yakın gencimizle birlikte Alsancak'ta boydan boya, deniz bir tarafta, İzmir bir tarafta gençlerimizle birlikte bir sevgi yürüyüşü gerçekleştirdik.
Hı hı. Evet.
Neticesinde de iki programı birleştirme adına e, yine geçtiğimiz programda bahsettiğimiz zamansız ve mekansız okumalar çalışmasında bu sevgi yürüyüşünün sonunda öncesinde basın açıklaması Çanakkale ile alakalı, hemen ardından da gençlerimizle birlikte meydanda e, kitaplarımızı okuduk.
Hı hı. Evet. Hı. Evet.
Zamansız ve mekansız okumalar çalışmamızın o ayki ayağında gerçekleştirmiş olduk.
Hı hı.
E, biliyorsunuz hedef on binlerce gencimizle Çanakkale'de buluşmaktı.
Hı. Evet.
Yine aynı e, Çanakkale programı kapsamında e, yanlış hatırlamıyorsam on iki Nisan'dı. E, Nisan ayında Çanakkale'de on binlerce gencimizle buluştuk.
Hı hı.
Sabah namazında e, bir araya geldik. Bütün Türkiye'den gelen kardeşlerimizle sabah namazını hep beraber kıldık. Namazın ardından Kur'an ziyafeti yapıldı. Genel Başkanımız Salih Turhan Bey'in konuşması yapıldı.
Hı hı.
En güzeli, en önemlisi o gün bir kare alındı.
Evet.
Bir fotoğraf karesi çekildi. Bu fotoğraf karesi şu şekilde. Bizim programımızın yapıldığı yer hepimizin malumu elli yedinci alayın o meşhur e, son namaz fotoğrafının olduğu yer.
Hı hı. Evet.
Namazgah tabyasıydı.
Hı.
Aynı namazgah tabyasında tıpkı yüz sene öncesi olduğu gibi elli yedinci alaydaki şehit askerlerimizin ruhuyla, şuuruyla, heyecanıyla o yılki, o anki, o zaferi kazanma azimleri, gayretiyle aynı şeyi ifade edilen resmin tıpkısı o gün bizim oradaki on binlerce gencimizle bir fotoğraf karesi olarak tarihte yerini buldu.
Hı hı. Evet.
Bunun bir tasarımıyla sosyal medyada e, bütün kardeşlerimize de iletmiş olduk bir tasarımla. Tasarımda da üstte elli yedinci alaya katılan şehit dedelerimiz, altta da bizim o gün o programa katılan, o heyecanı yaşayan on binlerce gencimiz oldu.
Hı hı. Evet.
Böylelikle Rabbimize hamd ediyoruz ki çok muhteşem bir programı da Çanakkale şehitlerinin yüzüncü yılını anma adına geride bırakmış olduk.
Hı hı. Hı hı. Onun dışında neler yaptınız? Çanakkale haricinde başka etkinlikleriniz oldu mu?
Yine tabii Çanakkale haricinde rutin olarak bahsettiğimiz bütün eğitimler, haftalık sohbetler, asr-ı saadet dersleri, üniversitelere yönelik yapılan çalışmalar, konferanslar bütün hızıyla devam ediyor.
Hı hı.
Tabii biz burada öncelikle daha büyük programlarımızı konuşursak e, daha isabetli olur.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Çanakkale programımızdan sonra Mayıs ayının başında e, Diyarbakır'ın Fethi programımız var.
Evet.
Burada bir tane de şu şekilde e, afişinin de olduğu bir program.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Diyarbakır'ın fethine gittik.
Evet.
Diyarbakır'ın fethi iki Mayıs Cumartesi günüydü.
Hı hı.
Bir gün öncesinde Cuma günü yaz etkinlikleri görevlileri, yani yazın yapacağımız yaz etkinlikleri programlarının sorumluları olan kişilerin Türkiye genelinde bir eğitim toplantısı yapıldı.
Hı hı.
Urfa'da yapıldı bu toplantı.
Evet.
Önce Cuma günü Urfa'ya gittik. Urfa'da, Urfa'da bu toplantı icra edildi. Birinci günü, ikinci günü aynı şekilde devam etti.
Hı hı.
Bizler de ikinci günü, cumartesi günü e, önce il başkanları toplantımızı gerçekleştirdik.
Evet.
Akşam da e, Seyrantepe Kapalı Spor Salonu'nda yine on bine yakın kardeşimizle Diyarbakır'ın fethini kutladık.
Evet.
Tabi Diyarbakır'ın fethi dediğimiz zaman şu konuyu ele almak lazım. Öncelikle program yine çok kapsamlı oldu. Orada bizim kendi gençlerimiz tiyatro gösterisi yaptılar, işte Kur'an okudular, dünya birincisi hafızlar geldi, Ömer Karaoğlu ezgileriyle eşlik etti.
Hı hı. Evet. Evet.
Genel Başkanımız yine günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yaptı.
Hı hı. Evet.
Asıl olan şu ki Diyarbakır'da Diyarbakır'ın fethi denildiğinde e, genel olarak bilinmeyen bazı şeyleri de öğrenmiş olduk. Bunlardan bir tanesi bin üç yüz yetmiş altıncı yılı Diyarbakır'ın fethi kutlanılıyor.
Hı hı.
bin üç yüz yetmiş altı yıl önce Diyarbakır fethedilmiş.
Hı hı.
Yani Anadolu'ya e, İslam bin yetmiş birden önce Diyarbakır'ın fethiyle girmiş.
Hı.
Hatta Diyarbakır fethediliyor Hazreti Ömer döneminde.
Evet.
Bu fetihte e, Müslüman olan oradaki Kürt kökenli kardeşlerimiz bin yetmiş birdeki Malazgirt zaferine de toplu bir katılımla iştirak ediyorlar.
Hı.
Yine bin yetmiş bir Malazgirt zaferine de orada müthiş bir destek vermiş oluyorlar.
Evet. Hı hı.
Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır'daki sahabe efendilerimizi öğrendik. beş yüze yakın sahabe efendimizin mezarının orada meftun olduğunu öğrendik.
Evet.
Yine Diyarbakır'ımızda beş tane Kur'an'da ismi geçen peygamberin kabrinin olduğunu öğrendik.
Evet. Hı.
Programdan önce bir e, farklı çalışma da şu şekilde oldu Diyarbakır'ımızda. E, Diyarbakır'ın tarihi e, Ulu Camisi'nde bin beş yüz kadar gencimizle ikindi namazında bir araya geldik.
Evet.
Namazlarımızı kıldık. Ardından salavatlar eşliğinde Diyarbakır'ımızın merkezinden on yedi tane sahabe efendimizin kabri bulunan e, Hazreti Süleyman Camisi'ne kadar bir yürüyüş gerçekleştirdik.
Evet.
Bu yürüyüşte orada bizim her zaman ifade ettiğimiz Anadolu gençliğin, milli görüşün bu ülkede her zaman dile getirdiği İslam kardeşliği vurgularıyla yapıldı.
Hı hı.
Etraftan insanlar birbirlerine bu kalabalık kimdir diye sorduğunu duyduk. Diğerlerinin soruya karşılık bunlar işte A G D'li gençler, bunlar İslam kardeşliği diyen gençler, işte bunlar e, bizim iyi bildiğimiz gençler, gençlik organizasyonu olarak tanımladığımız gençler diye e, güzel bir teveccühle bu programımızı da gerçekleştirmiş olduk.
Hı hı. Evet. Evet. Çok güzel aslında e, Diyarbakır, yani iki yerde e, hem Türk tarihi açısından hem e, Türk insan açısından önemli. Biri Çanakkale, e, diğeri Diyarbakır.
Evet.
Yani ben e, bu konuda e, sizleri tebrik ederim. Şimdi e, bir de burada ben bir şey daha görüyorum. İsterseniz biraz da bir ona değinelim, daha sonra elinizdeki notlara tekrar döneriz.
Evet.
Nedir o?
Şimdi şu e, daha önce de konuştuğumuz, öncelikle biz bir takım çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bir gençlik organizasyonu olduğumuzu ifade ediyoruz.
Hı hı.
Bu çalışmaları niçin yapıyoruz?
Evet.
Neden daha fazla gayret etmemiz lazım? Neden bu çalışmalara çok daha fazla önem verilmesi gerekiyor? Bunun ispatlarını da bilmek lazım.
Evet.
Yani e, bir takım sonuçlara giderken bu sonuçlara bizi zaruri olarak ileten sebepleri de bilmemiz lazım.
Hı hı. Evet.
Bunlar o sebeplerden bazı örnekler.
Hı hı.
Burada e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine dayanılarak beş yıllık bir
Hı hı. Evet.
tanıtım var.
Evet.
Üzücü bir tanıtım. iki bin dokuz ile iki bin on üç yılları arasında çocuk hükümlü sayısını veriyor.
Hı.
iki bin dokuz yılında toplamda kız erkek dahil bin seksen yedi tane çocuk hükümlü varken bunlar on iki ile on yedi yaş arasında. Bu rakam her sene artarak devam ediyor ve iki bin on üç senesinin sonuna geldiğimizde altı bin yüz otuz iki olarak karşımıza çıkıyor.
Yani topluma baktığımızda özellikle gençleri biz göz önünde bulundurduğumuz için gençlerimize baktığımızda e, suç işleme oranlarının ve yükümlülük e, oranının her sene artarak devam ettiğini görüyoruz.
Evet. Evet.
Onun için daha çok çalışmamız lazım.
Hı hı.
İkincisi e, çok önemli örneklerden bir tanesi, geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz TEOG sınavı yapıldı.
Evet.
Nedir bu? Temel eğitimden orta öğretime geçiş sınavı.
Hı hı.
Sistemin adı bu. Bu sınava iki milyon kırk altı bin yedi yüz on beş tane öğrenci aday olarak katılmış.
Evet.
Ama bunların elli dokuz bin iki yüz yirmi dokuz tanesi sınava girmemiş. altmış bine yakın kardeşimiz, öğrencimiz. kırk dört bin tanesinin puanı hesaplanamamış.
Evet.
kırk iki bin beş yüz elli bir tane öğrenci ise sıfır puan almış.
Aslında acı bir tablo.
Çok acı bir tablo. Türkçe ile fen olması lazım veya matematik Türkçe olabilir. İki alanda da dört yüz bin bir tanesinde, altı yüz bin bir tanesinde öğrenci, dört yüz bin ve altı yüz bin öğrenci sıfır puan almış.
Evet.
Şimdi bir taraftan bakıyorsunuz milli eğitim sistemi yavaş yavaş içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Her sene yeni sistemler, yeni projeler, yeni denemeler. Diğer taraftan bakıyorsunuz bu çocuklar milli eğitimin dışında ailesiyle milli eğitim arasında da yine bir bunalım içerisinde. İşte uyuşturucu kullanım yaşının düştüğü seviyeler, sigara, alkol vesaire.
Evet.
Şimdi bütün bu tabloya baktığımızda yine her zaman dediğimiz gibi bunlar bizim gençlerimiz. Biz bunlar için yeni alternatif programlar üretmemiz lazım, eğitim çalışmaları yapmamız lazım. Bir şekilde değişik vesilelerle bu kardeşlerimizi kazanmamız lazım. Onları hem kendileri adına hem toplum adına, aileleri için, bu ülke için, hatta bütün insanlık için kendilerine getirmemiz lazım. Gençlerimizin kendine gelmesi lazım.
Evet. Peki burada aileler ne gibi görevler düşüyor?
Ailelerde şöyle bir durum var. Tabii bu işin e, ekonomik, siyasal tarafları da var.
Tabii.
Şu an son yıllarda baktığımızda e, ciddi oranda hanımların çalıştığını görüyoruz.
Hı hı.
Hanımlar bir taraftan, anneler yani iş hayatında.
Evet.
Baba iş hayatında. E, biz buna psikolojide e, ailenin
Hı hı.
kurumsallaşması adını veriyoruz.
Evet.
Yani artık çocuklar eskiden dedeye nineye, yani büyük aile içerisinde yaşarken torun dedeyle nineyle vakit geçiriyordu.
Hı hı. Evet.
Şimdi kreşlerde vakit geçiriyor.
Evet.
Dede nine eskiden evlatlarıyla bir aradaydı. Şimdi huzur evlerine terk ediliyor gibi. Yani artık e, aileler içerisindeki birliktelikler yavaş yavaş kendini kurumsal yapılara doğru devrediyor. Dolayısıyla öğrenciler, evlatlarımız ailede akşam geldiğinde anne ve babadan gerekli ilgiyi göremiyor.
Evet.
Çünkü yorgun geliyor anne baba.
Evet.
Ancak yemeğini hazırlayıp kendisine vakit ayırabiliyor ki ne zaman çocuğuyla ilgilensin.
Evet.
Okula gidiyor, okulda e, Fiziki anlamda, e, manevi anlamda hakikaten belli şartların, belli seviyenin altında bir durum var.
Hı hı.
Sokağa çıktığında işte sosyal medya, diziler bir taraftan, televizyon da bunun içerisinde.
Evet.
Dört bir taraftan çocuk kuşatılmış durumda. E bu işin içerisinde, böyle bir sistem içerisinden de sağlıklı bir çocuğun çıkması gerçekten zorlaşıyor.
Aslında çocukların herhangi bir suçu yok.
Çocuklarda bir suç yok.
Evet.
Suç ailede, suç bizde, bu çocukların yetiştiği sistemde, bu çocukların yetiştiği ortamda.
Hı hı. Evet.
Onun için bu tarz Anadolu Gençlik Derneği gibi gençlik organizasyonları çok önemli.
Evet.
Bakın şimdi biraz önce bazı faaliyetlerden bahsettik.
Evet. Hı hı.
Bunlar bizim tabii Türkiye geneli bazı yaptığımız büyük organizasyonlar. Bunun yanında yine bizim üniversiteli kardeşlerimiz şu an e, geçtiğimiz hafta bitirdikleri bir çalışma var.
Hı hı.
Nisan ayı içerisinde sevgi ve kardeşlik çalışmaları yaptılar üniversitelerde.
Evet.
Kur'an meali dağıttılar, gül dağıttılar, kırk hadis dağıttılar.
Hı hı.
Özellikle bu çalışmaları yaparken sevgi ve kardeşlik vurgularıyla bunları yaptılar. on beş bine yakın Kur'an meali dağıtıldı geçtiğimiz ay üniversite komisyonumuz tarafından.
Evet.
İmam Hatipli kardeşlerimize bakıyoruz. İmam Hatip liselerinde Türkiye genelinde bir örnek olacak çalışma yapılıyor. Halen devam eden.
Evet.
İmam Hatipler Komisyonumuz her hafta çarşamba günü üçüncü teneffüste, teneffüste Çeşme'den Kınık'a kadar İzmir'imizde bütün komisyonlarımızın olduğu İmam Hatiplerde çarşamba günü üçüncü teneffüste bir araya geliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Hilal şeklinde toplanıyorlar. Hilalin başına bir yıldız gibi oradaki yetkili kardeşimiz bizim geçiyor.
Hı. Hı.
O hafta belirlenen bir hadisi şerifi ki bu yine e, özellikle gençlerimize yönelik onların eğitimiyle, onların anne babaya olan saygısı, olması gereken saygısıyla veya bu millete, bu devlete, ümmete, bütün insanlığa onları iyi bir birey olarak yetiştirebilecek seviyeye ulaştırma yönünde onu motive edecek tarzda bir kapsamda seçilen hadisi şerifler. Bunlardan o hafta belirlenen hadis-i şerifi yıldız, hilalin başındaki yıldız söylüyor. Hilali oluşturan kardeşlerimiz tekrar ediyor. Ondan sonra hep birlikte bu hadis-i şerifi bundan sonra hayatımızda uygulamak üzere söz veriyoruz diye birbirlerine söz veriyorlar ve ayrılıyorlar.
Hı hı. Çok güzel.
Bu inşallah yakında Anadolu Gençlik Derneği tarafın, tarafından bütün Türkiye'de İmam Hatiplerde uygulanacak bir çalışma haline almış oldu. Diğer taraftan zamansız mekansız okumalardan biraz önce bahsettik.
Hı hı. Evet.
Ortaokullar komisyonumuzda, liseler komisyonumuzda kitap okuma programları aynı şekilde devam ediyor. Bu programlarda üniversiteli abileriyle kardeşleri bir araya geliyorlar. Bir araya geldiklerinde sadece okudukları kitabın kritiğini yapmak bir tarafa, bir taraftan da bakın üniversiteli abisi gence şunu anlatıyor.
Evet.
Sen bir defa öncelikle kendini, Biraz önce bahsettiğimiz anlamda ailene güzel bir evlat olacaksın.
Hı hı.
Bu ülkeye iyi işler yapacak seviyede yetişecek bir genç olacaksın. Bunlar bir tarafa, yani kendini kurtaracaksın, iyi bir birey olacaksın.
Hı hı.
Aynı zamanda bulunduğun yerde bu ortaokuldaki kendi okulu olabilir veya sınıfı olabilir.
Evet.
Kendi arkadaşlarına da bunu anlatman lazım diye üniversiteli abisi o kardeşine bunları ifade ediyor.
Evet.
Dolayısıyla bunlar e, bir vücuttaki sağlıklı hücreler gibi hastalıklı yerlere giderek onları tedavi etme anlamında da ciddi bir süreci geliştirmiş oluyorlar.
Evet. Hı hı.